Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün yine neredeyiz? Turnadayız. Hiç değişmiyor. Başka balığa gittim balık tutamıyoruz. Devamlı turnaya geliyoruz. Bugün arkadaşlar yanımda Özer kardeşim var.
Merhabalar.
YouTube'dan tanıştık kendisiyle. Bir de av yapalım dedik üstüne. Bugün arkadaşlar geçen videodaki meraya geldik yine. Sabah saatlerinde güzel balık yapıyor. Geldiğimiz zaten hep balık alıyoruz. Güzel bir mera. Bugün arkadaşlar şöyle limon, kafası yeşil rapalayı deneyeceğim. Bunu yeni getirttirdim. Yeni çeşit. Yine LRF ile av yapacağım. Makinede CMR 25'lik ufak makine LRF'ye yakışır. LRF'de 3-10 gram atarlı 2.25 boyunda. Güzel bir av inşallah bizi bekliyor. Balıkları alırız bol bol. Güzel görüntüler de sizlere göstermiş oluruz. Bizlere rastgele, sizlere de iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi atışlarımıza başlayacağız. Bu mera sığ bir mera. Biz de tabii ki kendi rapalalarımızı kullanıyoruz burada. Yarım metre dalarlı. Çok dibe batmayan bir rapala. Aksiyonu da hemen size göstereyim. Soruyorsunuz nasıl aksiyon verelim, ne yapalım, ne edelim. Bu mera arkadaşlar karşı taraflar sazlık ve otluk olduğu için karşı otun dibine bırakıyoruz rapalayı. Ondan sonra yavaş sakin sakin çekiyoruz. Çok hızlı çekerseniz turna peşinden koşturmayabilir bu mevsimde. Sıcak, hayvan hantal, çok agresif değil. Eylül ayından sonra agresifleşmeye başlıyor. Yavaş yavaş şu şekilde aksiyon vere vere çekiyorsunuz. Balık zaten vurduğunda hissedersiniz onu. Muhteşem bir an oluyor. Hadi bakalım şimdiden biz başlayalım. Balık yakalarsak inşallah güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Oo, nasıl kafa atıyor.
Aldın mı abi?
Aynen.
Maşallah.
Oo, iri de.
Yardım edeyim mi?
Ya iri değilmiş öyle ya. Ama güzel balık.
Yardım edeyim mi abi?
Sakin oğlum.
Tutayım istersen ya. Tutayım istersen ya. Kaçar belki.
Tutabilir misin?
Tutarım ya. Bir de benim de var ya.
Dikkat et, eline girmesin. Hoppa. Güzel balık.
Böyle.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Yaklaşık 50 santim. Güzel bir turna. Güzel aksiyon verdi. Yaklaşık 800-900 gram bir balık. Asaleti 10 numara. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Rastgele. Aldım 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 aldım. Oo. Güzel basıyor. Çok güzel balık. Hadi bakalım. Geliyor. Ota girme oğlum. Çok ince bir yerinden tutuyor. Hay maşallah. Çok güzel balık. 10 numara arkadaşlar. Çok güzel. Devamı geliyor. Hadi bakalım. Yaklaşık bir 55'i var. Yine limon. Yeşil kafa. Devam ediyoruz. Rastgele. Aldım. Aynen. Of.
Nasıl balık?
Güzel. Gel bakayım oğlum.
Sakin, sakin şampiyon, sakin. Hoppa. Evet arkadaşlar, yine güzel bir balık. 45-50 santim arası. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Bugün akıyor maşallah. Devam ki. Aldım.
Ya.
Haydi bakayım. Aynı taktik. Oo, çok güzel balık. Of. Çok güzel balık. Çok güzel balık. Hadi oğlum. İyi balık. Of. Çok iyi.
Büyük balık ha.
Ha?
Büyük balık. Maşallah. Maşallah. Yapma bunu, yapma bunu. Aldın onu.
Püh.
Ciddi misin?
Gitti.
Çok büyük balıktı.
Kaçtı.
Oradadır abi, oradadır.
Yok yok, gitti.
Suyun üstündeydi de.
Püh. Çok kötü oldu.
Video mu?
Videodaydık da. Gitti. Tutamadık. Nasip değilmiş. Tamam.
Çok büyük. <laughs>
Evet Arif'ciğim.
Buyur abi.
<laughs> Duygu ve görüşlerini alalım.
Yok abi, balık bitti.
<laughs> Balık.
Balık malık yoktu artık. Saçıyorum takımları da. <laughs>
<laughs> Ama çok balık tuttun.
Abi yoruldum da. Çok balık tuttum.
<laughs>
Nerede balık abi ya? Ama niye böyle oldu Ahmet abi, anlayamadım ben.
Seninle olmazdı böyle ama.
Abi bundan az geldik ya yanımızda, ondan oldu. Biz normalde böyle mi dedik abi?
Bak hiç alakam yok konuyla.
Biz <laughs>
Konuya kendini vermiyorsun Arif.
Biz böyle miydik abi? Bizim en aşağı var ya 6-7 tane vardı bu bugün.
Aynen, Arif'le ne zaman gitsek balık tutardık.
Garanti vardı.
Bugün olmadı, nasip değilmiş kardeş.
Bugün olmadı abi, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Yarın devam.
Devam ki.
Yarın gidiyoruz ha.
Tamam, gidiyoruz. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın sonuna geldik. Arkadaşlar bayağı bir balık tuttu. Yoruldular tabi. Arkadaşlar şimdi şöyle balıklarımızı gösterelim. Video anında gösteremedik. Şöyle bir 55'lik bir turnamız var. Onun yanında Şöyle 45 santim güzel bir turnamız daha var. İri kalın bir balık. Onun peşine de buralara girmişler. Bir 50 santimlik şöyle bir balığımız var. Bir tane de kaçırdığımız trofe var. Çok üzüldüm ona. Malum meraya tulumla giriyoruz. Kepçe taşıyamıyoruz yanımızda. Taşıyamayınca da işte böyle balıklar kaçmış oluyor. Bugünlük av raporları böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.